Selam arkadaşlar, bugün hep beraber siparişler vereceğiz ve sipariş son gelen kazanacak.
Yani.
Ne kazanacak? Her zamanki gibi 100 TL'lik büyük ödülü,
Sevgili Mavilim.
100 TL.
evet. Ve sipariş ilk gelen de normalde ben oluyorum. Ben olmak için elimden geleni yapacağım.
Evet.
Acı soslu şekilde yiyecek. Gün erken saatlerinde kahvaltı olabilir bugün.
Sabah kahvaltısı, bir diyet kahvaltısı yapmayalım mı?
Yapalım, yapalım.
Yapalım.
Şimdi her birimiz stüdyoya girerek teker teker siparişlerimizi vereceğiz, size göstereceğiz.
Evet.
Sonra burada aynı anda siparişlerimizi vereceğiz.
Hı hı.
Tamam, sonra bekleyeceğiz.
Bir gidelim bakalım.
Hadi.
Arkadaşlar bir kere siparişimi Feneryolu Mahallesi'nde bir yerden seçtim. Tavuk şnitzel. Ha belki biraz dedim pişirme şeyi falan ısıtması var. Bağdat burger diye bir şey var. İçinde çok onu canım istediği şey yaptım. Tombik ekmek, salam sucuk falan var. Ayvalık ekmeğine zeytinli kaşarlı tost. Bu da aslında kolay yapılır ama bunu da canım çekti. Taze sıkma portakal ve nar suyu var. Hani burada dedim ki biraz portakal sıkarken vakit harcar abilerim diye. Sevgili Bağdat Marmaris biraz böyle yavaş getirin rica ediyorum diyerek bu siparişi vereceğim.
Yine acayip iddialıyım. Valerio Cafe and Bakery Kadıköy'den bir adet Balkan sandviç, ekşi mayalı köy ekmeği, kuru et, Kars gravyer peyniri, o neler neler. Fıstıklı marlenka, marlenka'nın ne olduğunu bilmiyorum. Merak ettiğim için söyledim. Dana jambonlu kruvasan, bir tane de latte söyledim, kahve. Kesin geç gelecek.
Ben siparişimi Acıbadem Mahallesi'nden verdim bir tık bana uzak olması için. Ve kiş söyledim, sepetime ekledim. Çünkü kiş zor yapılan bir şey biliyorum. Ondan sonra bir tane karışık tost söyledim, bir tane latte söyledim. Onu da köpürtür möpürtür sütünü falan diye vakit alır. Bir de ekler ekledim yanına böyle tatlı olarak sonra yerim diye. Yani bunlar zaman alacak şeyler. Benimki ilk gelmez. Bakalım son mu gelecek?
Arkadaşlar yemek siparişim bir tanesi fırında somon, diğeri de avokadolu tartin. Diyette olduğum için böyle sağlıklı şeyler söylemek istedim ve fırında somonun pişme süresinin uzun olacağını düşünüyorum. Çok iddialıyım. En son geleceğini umuyorum. Görüşmek üzere.
Bu arada arkadaşlar başta biz konuşmuştuk. Siparişlerimiz 50 TL ile 100 TL arasında olacak diye.
Evet. Benim 104 ama yani herhalde...
Olur, %10'luk bir şey olmaz, tamam.
Okey, tamam.
Sepeti onaylaya basmak için son 3 saniye. 3, 2, 1.
2, 1.
Evet.
Verdim.
Verdi.
Ya inşallah artık.
Gitti.
Yani son gelmese de artık birinci gelmesini rica ediyorum, rica ediyorum ya.
Oh. İlk gelmez benimki.
Benimki ilk gelebilir ya.
Benimki gelmez. Seninki gelir.
Benimki ilk gelmez diye düşünüyorum.
Seninki? Seninki Kemal'inki iyi bence.
Of.
Benimkisi net en son. Ben fırında bir şey söyledim.
Ya ben çok heyecanlıyım ya.
Oo. Bekle.
Kapımız çaldı. İnşallah ben değilimdir.
Veli abinin. Kesin
İnşallah ben
Yani
Veli abi.
değilimdir.
seninki
Bence
Lütfen, lütfen.
ama benimki değil ya.
Şeyma'nın bu, Şeyma'nın.
Merhaba.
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 Gitsin.
Bağdat.
Senin mi?
Merhaba.
Senin? <laughs> Çok sağ olun.
<laughs> Bravo.
Kart alabilir miyim kart?
İşte bu.
Emre. Tamam, Emre halledecek.
Of ya. Çok iyi abi.
Geçmiş olsun.
Abi kader
Abi inşallah.
Ver ver Emre ver.
kader.
Bir kapı çaldı. Bakalım hangi arkadaşımızın. Söylemeyeceğim artık çünkü. Merhabalar, kolay gelsin. Kimin olduğunu biliyorum. Kimin olduğunu biliyorum. Tamam, kimin olduğunu biliyorum. Tamam, kaybetti. Kazanamadı en azından. Bakalım hangi arkadaşımızınki geldi. Merhaba. Tamam. Olabilir. Var. Duyuldu mu?
Ha tamam, söyledi çünkü kiminkinin olduğunu. Tamam. Abi yine çocuk kazandı ya. Niye? Bu nasıl bunu beceriyor? Ben anlamıyorum ki. Merhaba. Merhabalar, alayım ben. Öncelikle acı yiyecek arkadaşımızın siparişi gelsin. Niye hep böyle oluyor?
Hiç şaşırtmaz. Her zaman.
Niye hep böyle oluyor?
Ne söyledin?
Abi ben...
Uyanık şinitzel söyledin değil mi?
Abi Marmaris büfe gibi bir yerden ama şnitzel var diye biraz da böyle meyve suyu var diye dedim ki belki dedim geç gelir geç. İçine acı koyacağız yani.
Bitir. Hepsi içmek zorunda.
O zaman hemen başlamayalım mı koymaya?
Ne güzel. Bir normal.
Doldur doldur.
Aa, ama öyle bir şey yok.
Hayır! Aa! O zaman ceza olarak daha fazla koyarız.
Abi ne yapıyorsun? Tamam tamam tamam
Ha şöyle güzel bir karıştır.
Evet, güzelce onu karıştıralım.
tamam. Ama bu yapılmaz.
Allah Allah, neler neler söylemiş yahu.
Mis gibi bir sürü tost söylemiş. Bir de diyor ki nasıl geldi anlamadım. Nasıl gelmesi?
Abi tost da yani bilmiyorum.
Ay.
Oo, ama ne güzel gözüküyor ya.
Vallahi güzelmiş ya.
Şeyma insaflı, insaflı Şeyma, insaflı.
Ne güzel gözüküyor ya.
Şeyma.
İnsaf is my nickname.
Wait.
Oo.
Arkadaşlar çüş ama yani, pardon
Patates
Hadi ısır,
ama.
patatese de.
hadi ısır.
Patates.
Heh.
Helal, helal.
Hoşunuza mı gidiyor bu?
Yok. Ama senin hoşuna gidiyor gibi yani her seferinde ilk
Gidiyor ya, gidiyor.
Buyurunuz efendim.
sipariş.
Abi yazık ya, vallahi bak.
O ne? Şu ne?
Şnitzel'di o, şu şnitzel'di.
Bu? Ekmek mi?
Abi bunda 15 dakikada bunun nasıl gelme ihtimali var ya bu kadar şeyin?
Dünden hazırlamışlar sen.
Abi. Ama ne diyorsun sen ya?
Oh, sakalları da.
Ne diyorsun sen ya?
Yani tost söyleyip ilk geldiğinde şaşıramazsın ama ya.
Ama artık alışmak olman
Evet.
Ama tost güzel görünüyor Melih.
lazım ya.
Evet harbi güzel gözüküyor. Kavurma falan görüyorum içinde.
Bu da ayvalık gibi bir şey galiba.
Alışmak sevmekten daha zor geliyor.
Alışmak sevmekten daha zor geliyor.
Wow. O da kavurmalı.
Ondan da bir ısırsana, neyliymiş o abi?
Valla bunun bütün acısını yedin, helal olsun. <laughs> İşte.
Kokusu bile acı ya.
Dilimiz müzik aleti.
İçecek, hemen üstüne bir içecek iç de kendine gel abi.
Evet evet.
Arkadaşlar o acılı
Oh.
O da acılı.
gördünüz zaten.
Bir de şnitzelden de ısır.
Tamam tamam gel. Onda yok bak şey.
Onda yok mu?
Aa, yok.
Var tabii ki de var, var. Olmaz mı? Her yerde var. Her yerdeyiz.
Çok ayıp.
Bak seni tek seferde şey yapacağım şimdi.
Ben yok sandım.
Hazır mısın abi? Bak. Hop. Hop.
Sen var ya, senden bunu beklemiyordum ben. Şeyma gerçekten senden bunu beklemiyordum. Vereceğim mi?
Vereceğim.
Gel.
Oo. Ama şey kaldı.
Tadı gider, tadı gider çabuk. İşte bu kadar.
Evet. Evet. Afiyet olsun abim. Afiyet olsun.
İçecek.
İstemiyorum artık. Bir sonraki arkadaşa geçebilir miyiz artık, rica ediyorum.
İçi. Haydi geçtik.
Bir sonraki arkadaşa geçelim. Bundan sonra arkadaşlar sırası karışık şekilde geliyor. Bir tanesi aldım böyle. En son söyleyeceğiz kimin kazandığını. Kimin bu? Bakalım.
Kimin?
Başkan bu sizin.
Bak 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 bak.
Oo, kruvasan var.
Kruvasan söyledim.
Bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey söylemiş. Bu nedir ya? Şu güzelliğe
Abi o nedir?
Ay
bakar mısınız?
Aa bu şey
fıstıklı galiba.
Elden ele.
neydi bunun adı? Marlenka mıydı?
Marlenka Marlenka aynen.
Bir latte söyledim kendime.
Karbonhidrat komasına hoş geldiniz.
Ah bak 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 bak.
Bir şey yapma iznin var mı?
Ne izni?
Yok.
Şunun arasını açmak, bakmak istiyorum.
Göstereceğim ben şimdi. Şahda gözüme sokuyordu.
Çok merak ettim.
Lattemden bir höpürdetebilir miyim?
Tabii tabii lütfen lattenden bir höpürdet.
Laktozsuz mu?
Oh.
Laktozlu ekstra.
Oh.
Ekstra.
Ekstra <laughs> dozu.
Neymiş abi o içindekiler?
Abi kuru et.
Ama bu çok iyi duruyor ya.
Bu hazır mıydı sence mesela öncesinde?
Hayır, tamam bunu ekmeği kesti içine sandviç yaptı ama bana da
Ya ekmeğin şu kısmı biraz kalın gibi geldi.
Abi ama
öyle.
Ama yiyeceğiz.
ekmeğin tadı iyidir.
Hepsinden biraz yemek gerekiyor. 100 TL kazanmak için hepsinden biraz yememiz gerekiyor değil mi Şeyma Hanım?
Ekmeğin tadı iyidir.
Ben çok mu bir şey söyledim?
İyi değil mi?
<laughs> Sen niye böyle yapıyorsun?
Çok iyi.
Ağzım yanıyor ağzım. O krosan nasıl bir krosan? Ay çok güzel
Abi dana
Ay.
gözüküyor. Abi onu da göstersene.
jambonlu ve gravyerli falan.
İçinde
Çok iyi.
Bak bak.
Çok iyi Kemal.
Ben kruvasana bayılıyorum ya.
çok üzücü ya.
O da sana bayılıyordur eminim ki başkan.
Of, tadım kaçtı.
Oh. Ye ye götür.
Ben ne söyledim? Unuttum.
Götür paşam.
Of.
Hı?
Of.
Uf tabii ya.
Çok iyi. Öyle söz vardı başkan elle yeme şey için.
Boş.
Neydi o? Elle...
Et balık kelle.
Bir de krosan da buna artık dahil
Kruvasan.
Ve kruvasan.
oldu mu?
Bunda bir şey yokmuş galiba.
Şu çıtırını yesene başkanım.
Hı?
Onu ye, öbürünü.
Hepsini yiyecek işte.
He. İşte şimdi de onu yesin.
Boş bunun ama.
He, boş ama. Kıtır.
Keyif. Keyif ne yiyorsun orada? Gel buraya.
Ne güzel yedi ya.
Of, duydun mu sesi? Sizi şu an şey ettin ama.
Ne güzel yedi ya.
Şunu da yesene ya. O kahveyi çekip arkadaşlar bir görsün o
Çok iyi yiyeceğim bir dakika.
O tatlıyı.
güzelliği. Oh.
Ne abi bu?
Abi
Sana <laughs> sormak lazım.
Marlenka.
Hayır ne yani?
fıstıklı bir şey.
Pistachio bir şey bence de.
Ne?
Fıstıklı bir şey bence de.
Pistachio. İçimizi açıyor. Nasıl?
Çok iyi ya.
Güzel mi hocam?
Güzelmiş.
Evet bakalım başkan kazanmış olabilir mi 100 TL'yi bunlarla diyerek hemen sırasıyla değil öylesine random şekilde başka bir arkadaşımızın geliyor.
Çok açım.
Kemal'cim bu sizinki.
Random.
Böyle bir sağlık kokan burada bir somonu var. Ne bu? Bezelye mi? Abi neler söyledin ya?
Arkadaşlar üstünüze afiyet, diyetteyim de.
Evet. Neler oluyor? Şu, ne diyorsun ya? Sihirbazlık numarası mı geliyor?
Tabii.
O red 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 red.
Of.
Çok güzel bir tabak. Çok
Vay.
Bunu da kullanabilirsin.
güzel bir tabak.
Abi artık.
Çok güzel gözüküyor.
Çok güzel görünüyor. Çok iyi bir...
Yumurtalarını da koy.
Patlat üstünde onları.
Tabii.
Aynen bunları alabilirsek.
What?
Ama bir şey söyleyeceğim. Güzel güzel gözüküyor.
Şu şekilde. Şu şekilde.
Vallahi güzel bir kahvaltı ediyorsun Kemal şu an.
Teşekkür ederim. Sağlıklı abi yani, amaç hedef oydu. Amaç hedef tabii ki de hem kazanmak.
Kaç para verdin abi toplam?
104 lira benim abi.
104 lira. Şu ikisi 104 lira bu arada.
Evet çok pahalı yani. Ama
Ay ne güzel diyorsun. Başkan önündeki şeyi bırakıp Kemal'i izlemeye başladıysa.
Ama abi çok güzel ya. Canım çekti
İyidir yani.
Değil mi?
şu anda. Ben de şundan ısırayım bari.
Abi bu gerçekten çok iyiymiş.
Hmm.
Diğerini de ye, diğerini de ye.
Hmm.
Biz de yiyelim. Ben yemedim bir tek gene. Benimki son gelmemiş belli.
Hmm.
O zaman somona geçiyorum.
Benimkini sona bıraktığına göre.
Geç geç. Somona da geç.
Abi bu fırında.
Bunun pişme süresi uzun.
Fırın olduğu için geç geldi. Ben bir daha fırın bir şey
20 dakika yani ama.
Geç mi geldi?
söyleyeyim yani.
Geç mi geldi?
Hayır, bana göre geç geldi yani.
Ha, evet arkadaşlar şöyle bayağı güzel fırınlamışlar.
Bana göre hepsi geç geldi zaten yani. Benimki bayağı bir saat oldu benimki.
20 dakikada pişiyor be fırında dediğin.
Öyle mi?
Evet.
Buyurun Şeyma Hanım'ınkini görelim. Ne yer söylemiş bakalım. Bu ne? Kiş mi?
Kiş bu. Kiş
Kiş ne?
Elin
ne kadar uzun sürüyor pişmesi?
ne koyuyorsun? Mikrodalga yatıyor.
Ne kadar kötü bu.
Hayır.
15 saniye sürüyor yani.
Hayır.
Hazırdır ki o yani.
Keçi peynirli kiş.
Şimdi o Şeyma'nın sana söyledi, sen de ona tekrar söyleyebilirsin abi.
Oo.
Çok ağır o değil mi?
Nasıl kaybedebilirim şuraya karşı? Ya zaten
Sen de tost söylemişsin.
Ben kaybettim yani.
bana karşı ben kaybettim ya. Nasıl benden daha hızlı, daha yavaş olabilir ki bu?
Gerçekten ama doğru yani.
Abi bak bu
Yani.
Abi kiş zor piş.
hazır zaten, tamam mı? Kiş ne? Al, kişi sabah dünden yapıyor.
Hayır ya.
Ya bu hazırdır duruyordur zaten yani.
Mikrodalgaya atıyor. Nasıl oluyor abi bu
Aa, güzel
Füme mi var?
ya?
görünüyor.
Füme cheddar kaşar mı var?
Ama çok güzel gözüküyor. Uf. Güzel gözüküyor ha.
Ha?
Siz konuşun, ben yerim bilmiyorum.
Ablacım güzel.
Füme cheddar kaşar mı var?
He.
Füme cheddar kaşar.
Cevap vermedi ya.
Nasıl?
Nasıl?
Al.
Thank you.
Ne demek? Ekleri de var.
Yarısına koymuşlar.
Şimdi ek olarak da arkadaşlar.
Ekle ekle bakalım.
Burçin bir tane patiseriden.
Ay.
Çikolatalı mı? Altı fındık var.
Çok canım sıkıldı ya.
Altında fındık var.
Aşırı canım sıkıldı yani.
Üstüne...
Evet.
Bununki mi son geldi?
Ben yemedim, durun ya.
Ha?
Bununki mi son geldi?
Bilmem. Biraz sence ki...
Benimki değil.
Ne?
Abi ya. Ben de yiyemeye devam ediyorum.
Evet.
Hiç doymadım.
Gerçekten yemeklerden de anladığınız üzere fırın mantıklıydı gerçekten.
Adam hem en güzel yemeği söylemiş ya.
Belki fırından dolayı olduğu için Kemal Bey 100 liranın sahibi oldu.
İşte bu.
Hem bence en güzelini yiyor hem de 100 liranın sahibi oldu.
Günün top
Başarınızı fırına mı borçlusunuz hocam?
Abi fırın somon. Olay fırın somonda bitiyor.
ya da sağlık herhalde.
Bundan sonra ben bir daha fırın söyleyeceğim.
Ya da sağlık.
Bir daha kaybetmeyeceğim bir daha.
Sağlık da olabilir.
Herkese afiyet olsun.
Çok teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.